Merhaba arkadaşlar. Baba Akademi kanalında çokgende özel sorularla karşınızdayız. Çokgen sunumumuzu tamamladık. Şimdi birbirinden güzel sekiz tane yeni nesil can yakan sorularla karşınızdayız. Evet, başlayalım şimdi ilk sorumuzla. Ne diyor ilk sorumuzda? Bir, öncelikle bir tanım yapılıyor. Ö S Y M de böyle şeyleri çok yapar arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu bir birim olan düzgün çokgene birim düzgün çokgen deniyor. Buna göre iç açı ölçüleri derece cinsinden tam sayı olan kaç farklı birim düzgün çokgen vardır demiş soruda. Şimdi demek ki iç açı ölçüleri tam sayı dediğine göre dış açı ölçüleri de tam sayı olacak demektir. Peki dış açısı, dış açı ölçüleri tam sayı olan kaç farklı düzgün çokgen vardır? Şimdi dış açılarının tam sayı olabilmesi için üç yüz altmışa tam olarak bölünebilmesi gerekiyor. Peki üç yüz altmışa tam olarak bölünebilen sayı adedi kaç tane, değil mi? üç yüz altmışın pozitif bölen sayısını bulmamız lazım. Onu da nasıl bölüyorduk? Öncelikle asal çarpanlarını ayırıyorduk. üç yüz altmış ikiye bölersek yüz sekiz, yüz seksen, bir daha ikiye bölersek doksan, bir daha ikiye bölersek kırk beş, üçe bölersek on beş, üçe bölersek beş, bir daha beşe böldüğümüzde bir. Dolayısıyla üç yüz altmışı ben ikinin kübü çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri bir olarak yazabilirim. Pozitif bölen sayısını bulmak istiyorum. E şimdi pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? Şu üstlerimiz vardı ya arkadaşlar. Yani onları birer arttırarak çarpıyorduk. üç artı bir, iki artı bir, bir artı bir. Pozitif bölen sayısını bulmam gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Mesela e, üç yüz altmış, beşgeni düşünün. üç yüz altmışı beşe bölebiliyorsunuz. Dolayısıyla beşgenin dış açısı yetmiş iki oluyor. Mesela altıgeni düşünün. üç yüz altmışı altıya böldüğümüzde altıgenin dış açısı altmış oluyor. İç açısı da o zaman yüz yirmi oluyor. Yani tam sayı olmuş oluyor. Peki yedigeni düşünelim. Yedigeni düşünelim. üç yüz altmışı yediye böldüğünüzde üç yüz altmış yediye bölünmüyor. Dolayısıyla yedigenin dış açısı da tam sayı olmadığı gibi iç açısı da tam sayı olmuyor. Yani bizim burada ne yapmamız gerekiyor? üç yüz altmışın pozitif bölen sayısını bulmamız gerekiyor. E peki pozitif bölen sayısı bu durumda dört çarpı üç çarpı ikiden yirmi dört oluyor. Yani üç yüz altmışın yirmi dört tane pozitif tam sayı böleni var. Ama şöyle düşünün. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı üç yüz altmış tam olarak bölüyor. Ama mesela yedi bölemiyor. İşte sekiz bölüyor. Bu bölen, pozitif bölenlerin sayısı yirmi dört tane ama Değerli arkadaşlarım, birgen diye bir çokgen olamaz değil mi? İkigen diye de olamaz. Üçgenden başlıyor düzgün çokgenler. Dolayısıyla yirmi dört tane pozitif böleni var ama pozitif tam sayı böleni var ama iki tanesini çıkartmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde yirmi iki tane arkadaşlar birim düzgün çokgen elde edilmiş oluyor. E, matematik geometri karışım bir soru ama Ö S Y M böyle soruları çok seviyor. Böyle soruları çok seviyor ve gelme ihtimali yüksek olan bir soru olarak benim nezdimde ben öyle görüyorum. Ve bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, bu soruda düzgün beşgenin simetri ekseniyle ilgili bir soru. E, A köşesinden dikime indirilmiş. E, bu durumda bu indirdiğimiz dikme hem kenar ortay hem de açıortay oluyordu. Peki A F uzunluğuna iki K dersem E F uzunluğu üç K olacak. Yazıyorum buraya. iki K'ya üç K yazıyorum. E, bir kenar beş K oldu. O zaman buraya da beş K yazıyorum. Şimdi bakın burada şu A B E üçgenine yoğunlaşmamız gerekiyor. Özür dilerim, A B F üçgenine. Bu açıortay A B F üçgeninin de iç açıortayı. Peki üçgenlerde iç açıortay ne yapıyordu? Orantılı bir, adaletli bir paylaşım yaptırıyordu. beş K'nın x'e oranı iki K'nın altıya oranına eşit olmalıydı. Bakın bir daha gösteriyorum. Şu şekilde beş K'nın x'e oranı iki K'nın altıya oranına eşit olmalıydı. Buradan K'lar Jordan Genestreise dersek oradan iki x eşittir otuzdan x'i on beş olarak bulmuş olacağız diyelim ve sıradakine bakalım. Evet, tek kelimeyle çıldırtıcı bir soru. C F ile C D uzunluğu eşit verilmiş. Şimdi bakın değerli canlarım, ciğerlerim, şimdi ben bu eşit uzunluklara iki K desem, neden dedim bu iki K'yı? Şimdi bakın C köşesinden bir tane simetri ekseni çizdiğim zaman ne yapıyordu? Açıortay oluyordu elli dörde. Burası da elli dört. O elli dört aklımda dursun. Onu sileyim ben. elli dörde elli dört indiği kenarı da K'ya K bölüyordu. Şu iki K'yı siliyorum şimdi. Şimdi bakın canlar. Buradan şu F noktasından bir tane daha şöyle dikime ineceğim. Onu biraz daha güzel inmem lazım şu şekilde. Dolayısıyla bakın şurada bir dikdörtgen oluşturacağım. O K'yı buraya almam gerekiyor. Yani burada K'ya iki K'nın güzelliğini kullanmış olacağız. K'ya iki K'dan şu açımız otuz derece olacak. otuzun gördüğü K. Bakın o üçgeni şöyle bir boyayayım. Şu üçgeni.
otuzun gördüğü K, doksanın gördüğü iki K oluyor. Hmm, tamam. Peki canlarım, şu alfa artı otuz elli dört derece miydi? Buradan alfayı da yirmi dört derece olarak yakalıyoruz. Evet, gayet zor bir soru ama gelir mi belli olmaz arkadaşlar. Yani e, çokgenlerden e, iki sene önce çok zor da bir soru sordular. Onun için her duruma hazırlıklı olmamız gerekiyor. Evet canlarım, e, çok böyle sağda solda bulamayacağınız enteresan bir soruyla karşınızdayız yine. X bölü Y oranı sorulmuş sorumuzda. Şimdi bakın, burada şu köşegeni çektiğimde ve şu köşegeni çektiğimde dostlarım bakın şu iki üçgen eş üçgenler oluyor. Değil mi? Yani şöyle düşünün, şu kenarların eşit olduğunu ve iki kenarı hapseden bu köşegenlerin eşit olduğunu düşünürseniz bu boyadığım iki üçgen birbirine eş olacak. E, düzgün beşgen ve dikdörtgen verilmiş. Ben bu iki alana da, iki üçgen alana da iki A desem. Şimdi bu simetrik yerleşimden ötürü bakın şurada bir siyahla üstünden geçtiğim dikdörtgen var ya gençler. O iki A, o üçgen alanı iki A ise dikdörtgen alanı dört A olacak. O zaman buralar A'ya A olması gerekiyor. Bu dikdörtgenlerin alanları A'ya A olması gerekiyor. Peki ben düzgün beşgenin kenarlarına e, küçük a dersem, bakın şimdi şurada yeşile boyadığım üçgenin alanı A. Şimdi onu yazacağım. Tabanı A kadar, yüksekliği x kadar. A çarpı x bölü iki A'ya eşit. Şimdi bir de şu yeşile boyadığım üçgen, o da iki A. Onun tabanı ise A, yüksekliği ise Y. Bakın arkadaşlarım, A çarpı Y bölü iki, iki A'ya eşit. E ben bunları taraf tarafa oranlarsam ikiler Jordan Genestreis'e gitti. A'lar gitti. Şuradaki A'lar gitti. Oradan ne geldi? X bölü Y eşittir bir bölü iki geldi. Evet, evet. Enteresan bir soruydu. E, pek böyle sorulara rastlamıyorsunuz ama e, gerçekten çok çok hoş bir soru çözmüş olduk. Şimdi bu gitti. Sıradaki gelsin.
Evet gençlik, düzgün çokgen. Şimdi böyle soruları çok seviyorum ben. Hiçbir şey verilmemiş bakın. Sadece düzgün çokgen olduğu veriliyor. Alfa artı teta soruluyor. Nasıl çözeceğiz biz bu soruyu? Şimdi çember pratiğinden dersimizde bahsetmiştik. Bunun çevresinden şöyle bir çember doluyorsunuz. Dola dola dolana ay dolana türküsü eşliğinde bu çemberi doladınız değil mi? Dolana ay dolana. Sonra ne yapacağız gençler? Bakın alfa çevre açı. Alfa çevre açı gördüğü yay ne olacak? iki alfa olacak. Teta çevre açı gördüğü yay ne olacak? iki teta olacak. Dikkatli baktığınızda iki alfa ile iki teta'nın toplamı tam bir çember yayı, tam bir tur, yani üç yüz altmış derece oluyor. E bu durumda alfa artı teta da yüz seksen derece oluyor. Zaten ileride çemberde kirişler dörtgenini gördüğünüzde A B C F dörtgeninin, yani şu boyadığım, yeşile boyadığım dörtgenin ileride bir kirişler dörtgeni olduğunu ve kirişler dörtgeninde en temel özelliğinin karşılıklı açılarının toplamının yüz seksen olduğunu göreceksiniz. Ve o şekilde de çözebilirsiniz diyelim ve sıradakine bakalım. Evet gençlik, yine sırada yeni nesil muhteşem bir soru var. X eksi Y on iki. Ee, iki gün önce yazmıştım bu soruyu. Gerçekten çok tatlı bir soru. X eksi Y on iki ise bir düzgün beşgenin, bunlar eş düzgün beşgenler gençler. X eksi Y on iki ise düzgün beşgenin çevresi soruluyor. Şimdi bakın öncelikle e, düzgün bir, yani ikiz kenar gibi falan bir şeyler çizmemiz lazım bu soruda. Çünkü x eksi y on iki verilmiş. Şimdi bakın şunu çekersem ben, e, iki kenarı hapseden bu köşegen y ise iki kenarı hapseden bu köşegenin de y kadar olması gerekiyor. Şimdi e, düzgün beşgenlerin iç açısı yüz sekiz dereceydi. Bakın şunu çizersem şayet burada da bir yüz sekiz ikiz kenarlıktan otuz altı otuz altı yazdığınızda yüz sekizden otuz altıyı çıkartırsanız buranın yetmiş iki derece olduğunu göreceksiniz. Şimdi dikkat buyurun arkadaşlarım. Bakın burada, burada şu üç nokta acaba doğrusal mı? Siyahla gösterdiğim üç nokta. Şurada bakın yüz sekiz ile yetmiş ikinin toplamı şurası yüz seksen derece olduğu için burada bir doğrusallık var. Peki şimdi bu beşgenler eş olduğuna göre bakın şu üçgenle şu üçgenin de eş olduğunu, daha doğrusu şöyle de söyleyebiliriz. İki kenara hapseden bu köşegen y kadarsa iki kenara hapseden bu köşegenin de y kadar olduğunu görmemiz gerekiyor.
Ve açı yazmaya devam edelim. Açı yazmaya devam edelim. İşte burada ne olacak? yüz sekiz, otuz altı, otuz altı olacak. Şimdi bakın burada dikkat ederseniz yüz sekiz, yüz sekiz şurası ne olacaktır bu durumda? iki yüz on altı, yüz kırk dört olacak. Şurası da yüz kırk dört olacak. Bakın burada çok güzel bir yapı görüyoruz. Şu, şu yeşile boyadığım yapı çok güzel bir yapı. yüz kırk dört, yüz kırk dört, üç tane kenar eşit. Dolayısıyla bakın orada, orada bir ikizkenar yamuk göreceksiniz. Yani şunların paralel olduğunu görüyoruz. İkizkenar yamuk bu. yüz kırk dört ise otuz altı, otuz altı e, paralellikten o değerleri de yazdıktan sonra bakın şu açının yetmiş iki derece, şu açının da yetmiş iki derece olduğunu görüyoruz. Ben şu kenara A dersem ikiz kenarlıktan x'in y artı a'ya eşit olduğunu görüyorum. Y'yi karşıya atarsam x eksi y eşittir a'dır. Ve x eksi y bana on iki verilmişti. Yani düzgün beşgenin bir kenarının on iki santim olduğunu bulmuş oldum. Çevresi soruluyordu, yani beş A soruluyordu. O da beş kere on iki altmış olur. Gençler gerçekten enteresan e, bir soruydu. X eksi y'nin bu şekilde bir kenara eşit gelmesi ve oradan da çevreye ulaşmamız gerçekten enteresan bir soruydu. Sorulur mu? Sorulur. Dikkatli olmak lazım. Evet, sıradaki sorumuza baktığımızda şekildeki iki düzgün beşgenin çevreleri farkı kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi gençler, e, yani birisi büyük olan, birisi de benim yeşile boyadığım düzgün beşgen. Bunların çevreleri farkı soruluyor. Ne yapacağız? E, şu küçük düzgün beşgenin dış açılarını yazıyorum. yetmiş iki, yetmiş iki. O zaman buraya otuz altı kalıyor. Aynı şeyi şuralarda da devam ettirebiliriz. Yine yetmiş iki, yetmiş iki, otuz altı şeklinde. E peki şurası yüz sekiz. E burası da yüz sekiz derece. Değil mi? yüz sekiz. E şunların eşitliğinden buralara da otuz altı, otuz altı yazabiliriz. yüz sekiz, otuz altı, otuz altı şeklinde gelmiş oldu. Şeklimizi biraz büyütelim. Şimdi gençler dikkatli bakacak olursanız şu siyahla çizmiş olacağım şu iki uzunluk, bakın siyahla gösterdiğim uzunlukların eşit olduğunu göreceksiniz. Neden? Burada da bir, şurada da bir yetmiş iki derece var. Burada da bir yetmiş iki derece var. İkizkenarlık var. Dolayısıyla ben şu uzunluğa x dersem x artı on iki ise, bakın şuraya x dedim. Burası x artı on iki ise burası da x artı on iki olacak. İçerideki düzgün beşgenin çevresi beş x olurken büyük düz, düzgün beşgenin çevresi x artı on iki X artı on iki çarpı beş. Büyüğün çevresi, küçüğün çevresi beş x. Bunların farkı sorulmuş. beş x artı altmış eksi beş x'ten cevabı altmış olarak buluyoruz gençlik. Ee, gerçekten bu da çok favori bir soru. Değişik yayınlarda da var bunların benzeri. Ama gelme ihtimali yüksek olan bir soru. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Evet, şimdi sıradaki sorumuzda bakın orada bir kırmızı doğru boyunca bir katlamadan bahsediyoruz. Dokuzgen katlanıyor ve daha sonrasında orada belli çizimler yapılmış. Alfa sorulmuş. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Düzgün dokuzgenin bir dış açısını buluyoruz. üç yüz altmışı dokuza bölerek düzgün dokuzgenin dış açısının kırk, iç açısının yüz kırk olduğunu buluyoruz. E, ve bakın burada ne demiştik? Ardışık çizgiler paraleldi. Yani C D kö-, kenarıyla B E köşegeni paralel olduğu için paralellikten ötürü U kuralından yüz kırk ise buralara kırk yazıyoruz. Ve şekli biraz büyütüyoruz. Şimdi katlama işlemini gerçekleştiriyorum. E, kırk bu tarafa doğru geliyor katlanınca. yüz kırk bu tarafa geliyor. yüz kırk buraya geliyor. kırk da bu tarafa geliyor. Peki kenarlar? E, peki kenarlar ne olacak? Kenarlar da katlanınca bu tarafa doğru aktarım olacak. Düzgün, e, bu düzgün dokuzgende düzgün dokuzgenin bütün kenarlarına tik atmamız gerekiyor. Atıyorum. Şimdi bakın, e, şuradaki iç açı da değerli arkadaşlarım yüz kırk olacak. yüz kırktan sekseni çıkınca buraya ne kalacak? altmış kalacak. altmışın kolları eşitse hemen eşkenarı yapıştırıyorduk ve ne diyorduk? Nur topu gibi bir ikiz kenar doğar diyorduk. Ee, üçüncü kenarına da tik attığınızda eşkenar üçgenin. Bakın burada, orayı da biraz büyüteyim. Bakın burada, e, şurada bir yüz kırk derece var. yüz kırktan altmışı çıktığınızda seksen kalıyor. Ve yine bakın kolları eşit. Yani seksen alfa alfa. Bu durumda seksen artı iki alfa yüz seksenden alfayı elli derece olarak bulmuş oluyoruz. Ee, evet, e, bu tarz sorular, katlama soruları biliyorsunuz çok favori sorular. Sınavda karşımıza gelebilir diyoruz. Ve değerli arkadaşlarım sekiz tane sorumuzu çözdük. Emeğimiz var. Bu emeğin karşılığında bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı sizlerden istiyoruz. Ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi birlikte başaracağız, birlikte büyüyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, hepinize başarı dolu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.